Kazaza kanalında yeni bir geometrik şekiller mücadelesi videosu seni bekliyor. Hadi bizim için neler hazırladığını öğrenelim. Arkanıza yaslanın ve izlemenin tadını çıkarın. Çocuklar merhaba. Kapakların altında size uygun olan ürünlere sahipsiniz. Hadi bakın. Bende kaktüs var. Onu yemeyeceğim, dikenli. Bence başka seçeneğin yok Angie. Bir ısırmaya çalış. Belki böyle de sıra dışı bir ürünü seversin. Çocuklar sana destek olacaklar. Yapabilirsin Angie. Angie dikkatli olmalısın. Çünkü kaktüsün üzerinde iğneler var. Hadi iğnelerden kurtulalım. Sonra da kaktüsü deneyebilirsin. Aynen haklısınız. Tüm iğneleri cımbızla çıkarabilirim. Şimdi kaktüse şık bir saç kesimi yapacağız. Biraz kel olacak ama ağzım iğnesiz olacak. Vay canına Angie. Yani gerçekten daha iyi görünüyor. Hadi tadına bak. Hmm, gerçekten lezzetli mi? Görünüşe göre kaktüsle ilgili tüm endişelerim boşuna çıkmış. Çünkü Angie hepsini bitirmiş. Tamamdır, bitirdim. Ay, Angie dikkatli ol. Tamam, şimdi... Bobby, hayır sen değilsin. Lisa istiyor. Yaşasın, benim dondurmam var. Hey, dondurmam nerede? Hemen bir şeyleri düzeltmek gerekiyor. İşte baksana daire, demek ben alacağım onları. Hmm, galiba Lisa'nın bir fikri var. Baksanıza dondurmayı eritiyor.
Oh no!
Çok akıllıca bir fikir. Hayır, olamaz. Evet, şimdi bu benim. Çünkü bu külah üçgen ve demek içindeki de benim. Aa, çok lezzetli. Aa, bu waffle külahını da yiyeceğim. Liza bu akıllıcaydı. Hadi Bobby, şimdi senin sıran. Vay canına. Çok mutlusun ama seni anlıyoruz. Çok haklısın. Çok iştah açıcı bir sandviçim var. Hadi tadına bak. Hmm, müthiş bir şey. Sanırım bu sandviçe aşık oldum. Onu çabucak yemeliyim. Ha, Bobby, iyice etrafına bak. Çünkü seni kandırmaya çalışan birileri var. Sandviçini çabucak almak istiyor. Ve işte Liza zaten bir hile yaptı. Ah, hayır, bu benim artık çünkü üçgen halinde. Hmm, ne düşünsem peki? Oo evet, harika bir fikrim var. Şimdi sen görürsün. Al bakalım. Tabii afiyet olsun.
Ah, çok lezzetli bir sandviç. Ah, ne oluyor böyle? Ah, bu çok acı. Hayır, acı biberli sandviç. Ağzım yanıyor. Ben de yalan söylemenin kötü olduğunu söylemiştim. Tamamdır. Bakalım Bobby şimdi ne yapacak? Oo, al seni kurtaracağım. Aman tanrım. Liza'ya yine acı bir şey verdi. Bu Tabasco. Oh, Liza bir ejderha oldu. Çabuk yangın söndürücüyü getirin. İlk önce kim açacak? Hmm, yuvarlak Angie. Aman tanrım, bu ne? Bu soğan mı? Korkunç. Bunu yemeli miyim? Bende de lezzetli üçgen pizzam var. Vay be, ne kadar iştah açıcı bir dilim. Ya benim elimde ne var? Vay canına, bu ne patlayan karamel. Ona bayılırım. Angie başlayacak değil mi? Angie, ağlıyor musun? Erken değil mi ağlamak için? Hadi ye bakalım. Aman tanrım, soğan çok iğrenç bir şey. Onu nasıl yiyeceğim? Ah Angie, sana üzülüyoruz hepimiz. Sen gerçek bir kahramansın. Tüm soğanı yedin. Aa, işte soğanın kötü sonuçları. Berbat kokuyor. Herkes nefesini tutsun. Neyse, sorun değil Angie. Her şeyi anlıyoruz. Sırada kim var? Durun durun. Bunlara baksanıza. Bu sucuklar daire demek, hepsi benim. Harika. Soğandan sonra müthiş olacak. Bayılırım sucuklara. O galiba birisi daha bir şey çalmak istiyor. Aman tanrım, baksanıza kesti. Bobby. Evet, şimdi bu pizzanı ben alacağım. Çünkü kare şeklinde. Ah, müthiş. Hey, pizzamı yemeyi durun. Bırakın. Bobby, senden böyle bir şey beklemiyordum. Tamam, kalan üçgen parçaları ben yiyeceğim o zaman. Bunları benden kimse alamaz. Herkes doydu mu? Öyleyse bakalım Bobby'de ne var? Hadi. Hadi açalım. Vay canına, bu şekerler mükemmel görünüyor. Dünyadaki tüm şekerlerden daha mükemmel. Pekala, tadına bakalım. Bir sürü karamel aldım ve yiyeceğim. Ben sanki rüyada gibiyim. Oh, her şey neden bu kadar mükemmel? Delicesine lezzetli. <laughs> Bobby, çok mutlusun. Sana yardım etmeleri gerekiyor. Aa, hayır, artık Bobby karamelin içinde. Kim başlayacak? Angie, hadi bakalım.
Limon mu? Cidden mi? Ya ben neden bu kadar şanssızım? O bende harika sushi var. Buna bayılıyorum. Benim de. Aa, aman tanrım, muhteşem çikolata. Bayılırım Toblerone'a. Hmm, herkes galiba şanslı. Neredeyse. Angie hariç. Ama Lizzie ilk başlamak istiyor. Aa, sorun değil. Bu çikolata üçgen şeklinde. Tıpkı benim istediğim gibi. Hmm, müthiş bir şey. Evet, bunu nasıl çabucak yapacağıma dair bir fikrim var. Bana çok şey öğreten bir senseyim vardı. Ve en önemli teknikleri şimdi kullanacağım. Harika, mükemmel. Artık her şeyi yiyebilirim. Hmm, yaşasın, yakalayacağım şimdi. Müthiş. Aferin. Ee, nasıl? Vay canına Liza. Çok iyisin ama galiba çikolatayı yakalamalıydın. Hepsini ıskaladın. Tamam Bobby, şimdi sen. Evet, sushi'ye bayılırım. Hey, ne istiyorsun? Çubuklar mı? Ya, zorunda mıyım? Onları nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Ama deneyebilirim. Of, neden gülüyorsunuz? Hmm, bir fikrim var. Çubuklarla böyle tutacağım. Ve kebap gibi yiyeceğim. İşte çubuk değil, şiş. Harika görünüyor. Sushi yemekte gerçekten profesyonelsin Bobby. Angie galiba senden bir şey çalmak istiyor ama hayır, yapamadı. Tamam Angie, limonlarını dene. Oo, bu lezzetli mi acaba? Aman tanrım, hayır. Limondan daha kötü ne olabileceğini bilmiyorum bile. <laughs> Aman tanrım, çok ekşi. Ben yapmayacağım bunu. Oh, geri dönüyorlar. Sanırım limon yine de sana geri dönecek. Çünkü o daire şeklinde ve bu senin demektir. Aha, ne yapmayı planlıyorsun? Tamamdır, şimdi görürsünüz. Limonunuzu yiyeceğim. Ama benim harika bir fikrim var. Öncelikle kabuğunu böyle temizleyeceğim. Ve şimdi... Ups, aa, pardon Bobby. Sanırım Bobby biraz limon kabuğuna bulaşmış. Neyse, şimdi benim soyulmuş limonum var. Belki daha iyi olur. Aa, hayır, daha iyi falan değil. Yardım edin. Evet, sen çok komiksin Angie. Ama bir seferde bütün limonu yediğin için tebrikler. Angie, sen mi? Hadi bakalım. Aa, bende Pringles cipsi var. Yaşasın, şanslıyım. Peki bende ne olacak? Vay canına, kocaman bir karpuz dilimi.
Ee, bu ne böyle? Hayır, bu köpek maması mı? Ben köpeğe benziyor muyum? Neyse Lizzie, seninle başlayalım. Hmm, karpuzun çok sulu ve iştah açıcı görünüyor. Acele et.
Cool.
Ah, müthiş bir şey. Hemen yaz, ısı ve plaj aklımıza geliyor. Ne düşündün Angie? Liza'nın çok lezzetli bir karpuzu var. Ben de biraz denemek istiyorum. Dondurma için bir kaşığım var. Böylelikle toplar oluyor. Tamamdır, şimdi ben yiyebilirim. Hmm, çok iyi düşünmüşsün. Ve Liza'nı kandırdın galiba. Harikasın Angie. Hepsini yiyorsun şimdi. Hey, neden oldu böyle? Iskaladın. Kızlar tamam. Yeter artık, dikkatli olun. Karpuzumu yemeye devam ediyor. Tamam, kalanlarını bitirelim. Fazla bir şey kalmadı ama. İlginç bir karpuzun var. Çabuk yemeğini bitir. Hazır mısın? Harika. Angie, sıra sende. Tamamdır. Lezzetli ve yuvarlak cipslerim. Sizi çok bekliyordum. İşte buradasınız. Şimdi bir tane deneyelim. Hmm, mükemmel. Liza bir şeyler planlıyor galiba. Ne yaptı acaba? Görünüşe göre bu kavanozda artık mükemmel bir daire yok. Ya ne oldu böyle? Şimdi görürsünüz. Kızlar siz çok komiksiniz. Kavga etmeye gerek yok. Burada köpek mamam var. İnanın bana, bu daha kötü bir şey. Ah, berbat kokuyor. Bunu nasıl yiyeceğim? İğrenç bir şey. Evet, seni anlıyoruz. Eh, yaptıkların çok cesurca. Hadi dene. Ya köpekleri anlamaya çalış. Kesinlikle köpekleri anlamaya çalış. Al bakalım, bu senin için Bobby. Bence böylesi çok daha kolay olacak. Evet, teşekkürler. Hmm, sen çok naziksin. Hey, ne yapıyorsun? Kendim yapabilirdim. Hayır. Aa, alsana Bobby. Sana yardım etmeye çalışıyor. Ups, yakalandın. Bobby, çabuk yutmaya çalış. Peki nasılsın? Aa, hiç komik değil galiba. Kızlar, bu acımasızdı. Bobby şimdi intikamını alacak. Kızlar dikkat edin. Köpek maması size doğru uçuyor.
Hey, you!
Videoyu sevdin mi? O zaman Kazaza kanalına abone olmayı unutma. Beğenmek tuşuna bas ve yakında görüşürüz. Güle güle.